Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün pudingini kendim hazırladığım pasta hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Arkadaşlar pastam çok güzel oluyor. Kısa sürede canınızın tatlı istediğinde hemen hazırlayabileceğiniz, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz, çay saatlerinizde tüketebileceğiniz bu pastamın tarifini başlıyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Pudingimi hazırlayarak pastamın yapımına başlıyorum. Önce tencereme bir kilo süt, sütümü koyuyorum. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum. dört yemek kaşığı kakao koyuyorum. dört yemek kaşığı dolu dolu un ilave ettim. Bu şekilde iyice çırptım arkadaşlar. Karıştırarak kaynatıyorum. Bakın arkadaşlar, pudingim güzel oldu. Kıvamı koy, koyulaşıyor. Bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ilave ediyorum kaynadıktan sonra. Karıştırarak eritiyorum. Siz isterseniz sade çikolata da koyabilirsiniz. Ocaktan indirdikten sonra içinde atıp eritebilirsiniz. İsteğinize bağlı arkadaşlar. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bakın kıvamı bu şekilde. Puding olarak tüketebilirsiniz. Ben bisküvili yapıyorum. Birkaç e, kepçe tepsime pudingimi döküyorum. Kaşığımla şu şekilde her tarafına yayıyorum. Bisküvilerimi sıralıyorum. Sade bisküvi kullandım arkadaşlar. Ben e, şekerli beyaz bisküvi kullandım. İsterseniz siz e, istediğiniz bisküvi kullanabilirsiniz. Üzerine pudingimi tekrar döküyorum. Her tarafını e, e, kapatıyorum. Bu şekilde yayıyorum. Arasına ceviz serpebilirsiniz. Ben sade yapmayı tercih ettim arkadaşlar. İsterseniz muz koyabilirsiniz. Evinizde hangi imkanlarınız varsa ondan yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bisküvilerimi sıralıyorum. Üzerini kremayla kapatıyorum. Kakao, pudingle.
Lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kremamı düzelttikten sonra iki saat dolapta bekletiyorum. Ee, dolapta soğuduktan sonra üzerine Hindistan cevizi döküyorum. Pastam bu şekilde arkadaşlar. Lezzeti çok güzel oluyor. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Kanalımda yüz yetmişten fazla videolarım var arkadaşlar. Bunların hepsi denenmiş tarifler. Ee, izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.